Bu bakımdan ahiret beklentisi sistemin tanıdığı ve bildiği bir şey. Sistemimiz, içinde bulunduğumuz bu makina, duygularıyla, düşünceleriyle, kapsamıyla, ufkuyla, vizyonuyla ahiret arayışı içerisinde adını belki bilmediği, adını vahiy üzerinden koyabileceği bu ahiretin arayışı içerisinde ne var ki Cenab-ı Hakk'ın elinden değil de Hazreti Adem'in denediği gibi şeytanların elinden aradığında oradan oraya vuruyor, oradan oraya kafayı vuruyor. Sonra öteki tarafa, her tarafta yeni şeyler deniyor. Bir bu duvara, bir öteki duvara. كَالَّذِي اسْتَهْوَتْهُ الشَّيَاطِينُ فِي الْأَرْضِ حَيْرَانٍ. Şeytanların şaşkın şaşkın yeryüzünde dolaştırdığı insanlar. Bu şaşkın şaşkın dolaşan insanların istisnasız tamamı sonsuz mutluluk arıyor. Bitimsiz ebedi bir sonuç arıyor. Gerçeğine yönelenler Cenab-ı Hakk'ın uzattığı ipe tutunuyor. Yalanına yönelenler şeytanların işte şimdi bu işte var, işte şimdi bu ihalede var, işte şu kariyere gelirsen onu hissedeceksin, şöyle olacak, böyle olacak diye günden güne kademeli olarak belli eşiklerde onları duygularını boşaltarak, efendim coşkunluklarını boşaltarak e, depremler halinde yaşatıyor ama bir, bir miktar deprem yaşıyor, enerji boşalması meydana geliyor, sanki rahatlar gibi oluyor, sabaha uyanmadan o sonsuz beklentisi yeniden onu sarmış, bu elde ettiğinin o olmadığını çoktan ona deşifre etmiş oluyor. Sistem kusuyor. Bu değildi diyor yani. Sistem kustu mu aynı çocuk gibi sabah kalktınız, en iyi uy- uyumak istediğiniz otelde yattınız, en iyi odadasınız, en güzel manzara tablo karşınızda. Sistemden beklediğiniz size bravo tam bunu istiyordum diye keyif üretmesi, hormonlar zevk üretip sizi neşeden neşeye, kıvançtan kıvanca coşturmasını beklerken bir sakinlik, bir dinginlik, bir çökelti, bir işte çocuk gibi yine bu da değildi diyecek olması sizi yıkıyor. Hepimiz Allah Azze ve Celle böyle her sokağın önünü kapatmış ki biz yataydaki sokaklarda sonsuz beklentiyi artık durduralım. Yataydaki sokaklarda sadece geçiciyi yaşıyoruz. Hakkını vererek yaşayacağız onun da. El etek çekin demiyor Cenab-ı Hak. Ama sonsuz niyetlerle girişmeyin.
Sonsuz niyetlerle giriştiğinizde size hep aynı hiçlik hissini yaşatırım. Size aynı tükenmişlik sendromunu yaşatırım. Aynı zevksizliği yaşarsınız. E, olacağı en fazla bu deyip baştan onun sınırlılığını satın alırsanız o zaman hayal kırıklığı yaşamazsınız. Sonsuz olan dikeydeki vaade yönelirsiniz. Hisleriniz sonsuz beklentiyi Allah'ın elinden umacağı, Allah'ın elinden bulacağı güne doğru yönelir. Bu gerçek bir orga, organizasyon. İnsanın kendisini organize etmesi, duygu, düşünce sistemlerini düzene sokması, ayar vermesi böyle bir şeydir. Böyle bir adam dingindir. Olayların inişi ve çıkışı artık onu yormaz. Çünkü burayı hakkını vererek şeye bağladı. Esas sağlam bir geleceğe tutundu. O tutunduğu geleceğin hisleri onu sabitlemeye, kararlılığa kavuşturur. Duyguları daha kararlı olur. Olaylardan etkilenmesi, hayatın inişleri çıkışları onu daha az sarsar. Hatta hiç sarsmamaya başlar. Hani kuşun kafası oynamamaya başlıyor ya, vücudunu ne kadar değiştirirseniz değiştirin, kafa hala sabit durabiliyor. Onun gibi altını siz sarsıyorsunuz, dünyasını sarsıyorsunuz, geri yeri geliyor işini kaybediyor, yeri geliyor eşini kaybediyor, yeri geliyor sevdiklerinden kaybediyor. Ama ahirete tutunmuş olanın o başı kuşun başı gibidir. O sarsılmaz çünkü öteyle irtibatını kurmuş artık o. Ama öteyle irtibatı olmayan bu zeminin her türlü sarsıntısına maruz kalır. Bu zeminin her türlü sarsıntısı onu e, yokuşlar, zor inişler, sıkıntılı, iyi bir yokuşa yükseldiğinizde tedirginlik, burada kalabilecek miyim? Yani zirveye her geldiğinizde bu kez rakipleriniz sizi tedirgin eden, bir süre sizi oradan alaşağı edecek olan, o bile orada bulunmanızın zevkini ve hazzını size bırakmaz. Oranın şımarıklığı, şusu busu sizi davranış bozukluklarına sevk eder, güç zehirlenmelerine sevk eder. Dolayısıyla zemin odaklı olan insanların yük, yükselişleri de inişleri de sıkıntılıdır. Yükselişlerde şımaran, inişlerde tükenen, ümitsizliğe kapılan tiplerdir. Bunlar zemin odaklı ama hakka bağlanmış olan, ahiret odaklı kimseler, sağlam kulpa tutunmuş olanlar artık zeminin bu kaygan, hareketli, sarsıcı etkilerinden e, izole olabilmeye başlarlar. Onların duygu halleri, düşünce dünyaları, his dünyaları daha mutmain bir durumdadır. Çünkü sonsuz, ebedi Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiği, vaat ettiği geleceğe artık ayarlanmış hisler. Onlar bu dünyayı elbette yaşıyorlar, olduğu kadar yaşıyorlar. Olabileceği en fazla ne kadar olabileceğini baştan zaten biliyorlar. Gereksiz hayaller, temelsiz hayaller, matematiksel problemli duygular yaşamıyorlar. Sınırlı kaynaklarıyla dünyaya sonsuz beklentiler kurmuyorlar. Dolayısıyla dünyadaki hareketlilik, geçici miras değişimi bir realitedir. Cenab-ı Hak biz böyle yaparız dedi. وَتِلْكَ الْاَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ. Dünyada değiştiriyoruz. Biraz onlara veriyoruz, biraz ötekilere veriyoruz. وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ الْحُسْنَى عَلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ بِمَا صَبَرُوا. İsrailoğullarına verdik diyor mesela. وَأَوْرَثْنَا الْقَوْمَ الَّذ۪ينَ كَانُوا يُسْتَضْعَفُونَ مَشَارِقَ الْأَرْضِ وَمَغَارِبَهَا الَّتِي بَارَكْنَا ف۪يهَا. Onları varis kıldık. Yerin doğusuna, batısına. Bir dönem öyle, başka dönem başkalarını getirir. Sonra diğerlerini. Yeryüzündeki hareketlilik böyle devam eder. Ama arzın bu mevcut halinin ki adına dünya dediğimiz, belki arzın yeni haline Cenab-ı Hak bazen Firdevs diyor, bazen cennet diyor. وَتِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي نُورِثُ مِنْ عِبَادِنَا مَنْ كَانَ تَقِيًّا. Biz o cenneti varis kılacağız. Kullarımızdan takva sahibi olanlara, men kâne takiyya. İşte onları oraya da arz demiş Cenab-ı Hak. وَسِيقَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ اِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا. Muttakiler yönlendirildiler. İlel cenneti cennete, bölük bölük zumara. Hatta izâ câûhâ, ta ki oraya geldiler. وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا ve kapıları açıldı. وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا oranın mesulleri, bekçileri, başında bulunanlar dediler ki selamun aleykum, size selam olsun. Bu anı yaşamak istiyoruz. Eğer bu anı yaşadıksa yaşadık, yaşamadıksa hocam derdi ki zaten bu dünyadan bir şey anlamadık. Orayı da, orayı da elde edemedikse yandık. Hiçbir şey elimize geçmedi. Kayıplar, hasirat dünya vel ahire. Her şeyimizi kaybetmişiz demektir. Ama bu anı yaşadıksa ki illaki bazılarımız yaşayacak.
Çoklarımızın yaşamayabileceği endişesi yaygın. Hatta kesin gibi. Çoklarımız, insanları kastediyorum. Çoklarımızın bu ana ulaşmayacağı, döküleceği biliyoruz. Korkumuz bireysel. Bir yerden sonra korku bir yer bireysel. Herkesi derleyip toplayıp götürme şansımız olmadığından insanların her birinin birer bağımsız birim olarak irade sahibi olup kendi hayatını Rabbine karşı tam bir mesuliyetle kendisi yaşadığından bu kaygı ferdi bir kaygı. Belki bunu ferdi hissetmiyoruz şu anda. Çoluğumuzu, çocuğumuzu vesaire birlikte düşünüyoruz çoğu zaman. Hatta çoklarımız çoluğu çocuğu kendinden daha çok düşünüyor. Kendi zaten cennete gidecek çünkü. Ama çoluk çocuğun durumu çok iç açıcı değil. Onlardan ötürü kaygılanıyor. Bu hiç doğru olmayabilir. Çoluğu çocuğu gidebilir, o kalabilir yani. O bakımdan kaygının birinci adı ben merkezli. Ben o kişi olabilecek miyim? Ben orada mıyım? Kapıları teker teker açıldı. وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا. Bölük bölük muttakiler cennete doğru yürütüldü veya götürüldü. Sevk edildiler. وَسِيقَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ اِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا. Hatta اِذَا جَاءُوهَا, ta ki geldiler. Artık cehennemden kurtardılar. Resulullah'ın bahsettiği bir kantara var. Sıratın bitiminden sonra bir viyadük. Artık cehennem ihtimalinin bittiği yerde müminlerin kendi aralarındaki hesaplaşmanın yaşanacağı bir viyadük diyor Allah'ın Resulü ona. Haklının haksızdan, illaki müminler arasında da, hatta müttakiler arasında da kimi hak hukuk şeyleri oldu dünyada. Bunlar yaşandıktan sonra artık cennete doğru sevk edildiklerinde, oraya geldiklerinde kapılar açılır. وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا. Cennet sorumluları, oradan bekçiler, onlara dediler ki selamun aleykum, size selam olsun. Kapılar açıldığında duyacağımız şey bu, selamun aleykum. Dünyada birbirimize söyleyip durduğumuz şey de bu, selamun aleykum. En son duymak istediğimiz yerde cennetin girişinde bir daha çıkılmayacak, bir daha çık, çıkılmayacak olan o yurda karşılanacağımız yerde duymak istediğimiz de bu. Selamun aleykum. Size selam olsun. Tıbtum.
Hoş yaşadınız. Tıbtum yani tayyip oldunuz demektir. Hoş bir yaşam, hoş bir hayat ortaya çıkardınız. Bizi selamlarlarken cennetin, yani tabi bizsek oradakiler. İnşallah Allah konuşturuyordur. Ama eğer güven merkezli ise, tevazu dışı kendini öyle gören bir algıysa korkunç bir yanılgı demektir. Hüküm Allah'ın çünkü ve Resulullah dahi amelleri dolayısıyla kendisini hazır cennetlik görmüyor. Biz kim olabiliriz ki Resulullah'ın amelleriyle, takvasıyla, haşyetiyle yakınından bile geçmeyecek olan, hele hele günah bakımından bu kadar kabarık bir durumda bulunan bizlerin kendimizi buna namzet görmesi bile belki bir istikbar olarak görünebilir. Dolayısıyla bizimki ancak olsa olsa Allah'ın mağfiretini uman, şayet imanını takvasıyla bir şekilde koruyabilip de bunu Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle, yardımıyla bir şekilde sağlayabilirse belki diye buradan böyle bir yol bulmaya çalışan en sondaki adam psikolojisi gibi olabilir belki en fazla. Dolayısıyla öyle bir durumda onu duyanlara ne mutlu, güzel yaşadınız, tıbtum, hoş yaşadınız. Fedhuluha halidin. Dolayısıyla şimdi ebediyen girin. Karşılayan melekler bile işleyen sistemi böyle özetlediler. Güzel yaşadınız, şimdi sonsuz girin. Güzel yaşadınız, demek ki öyle ya da böyle cennete girişin yaşanan güzel amelle belli bir ilişkisi var. Cenab-ı Hak onu bahane ediyor. Elbette ki istihkak değil. Hiçbir yerde Cenab-ı Hak cennetin cennetlikler tarafından hak edildiğinden söz etmez. Hak edilecek bir şey değil. Cehennem hak edilir. Hakkat kelimetul azabi alel kafirin. Cehennem azabının hükmü tamamıyla hak edilmiş bir azaptır. Çatır çatır istihkakları var. Hak ettiler zoraki, inatla. Ama cennet lütufladır. Amel bahanedir. Bima kuntum ta'melun. Ama o amelin bahane oluşu kritiktir. Yani dolayısıyla ameli bahane diye hafife alıp nasıl olsa Allah'ın rahmetiyle oluyormuş, amelle olmuyormuş bu diye kendini kandırıp amelsiz kalmak başlı başına bir istikbar olur. Ameli olabildiğince yerine getirdiği halde olması gereken, ameli olabildiğince yapabildiği halde yapmaya çalıştığı halde buna rağmen amelini değersiz bulup cennete girebilmesini ancak Allah'ın rahmetiyle olabileceğini düşünen kimse. Tevazunun doruk noktası burası. Allah'ın kulunu görmek istediği nokta burası ve gerçek bu. Çünkü cennet hiçbir amelin karşılıkla bulacağı bir yer değil. Sonsuz mutlu bir gelecek kulun hak edebileceği bir şey değil. Temel mantıkta şöyle bir şey de var. Kul dünyadaki kendisine ödünç olarak verilmiş imkanlar ile e, sonsuz bir şey elde edemez. Çünkü o verilen şeylerde kendi öz mülkiyeti hiç yok zaten. Yani şu an ellerimizi kaldırdığımız, dua ettiğimiz eller de, nefes alıp huzurunda duyduğumuz, durduğumuz bedenler de, varıp secdeye alnımızı sürdüğümüz zemin hepsi ona ait. Ona ait, her şeyin ona ait olduğu yerde sermaye bütünüyle ona aitse o zaman kar da bütünüyle bir şey varsa ortada yani, o da ona aittir. Dolayısıyla zaten ona şunu demek istiyorum. Zaten kulluğun olması gereken şeydi. Bunun bir ödül ile istihkakı mantıksal çelişkidir. Kulluğun olması gereken şeydir. Yani daha anlaşılır söylersek Allah bizi bu dünyada yaşatsaydı ve altmış yetmiş sene sabahın namazı, öğlen, ikindisi, akşamı full namazları kılsaydık, oruçları, zekatları, haccı tutup bu hayatı güzel yiyip içip böyle ibadetlerle yaşayıp sonra da ölüp öylece kapatsaydık, olması gereken oydu zaten. Hayatın sahibi o. Buna bir ödül olması gerekmiyordu. Bu aslında başlı başına nimetin kendisi. Senin yaptığın da nimeti tanımak, sahibi tanımak. Olması gereken o zaten. Ekstra bir şey dönüş yapmıyorsun. Sabaha uyandırdığında ey sabaha uyandıran diye huzuruna çıkıyorsun. O olması gerekendi ama Cenab-ı Hak Şakur tuttu buna bir de ödül bahşetti. Yani sanki hani hiçbir alacak verecek yokken veya patron her şeyi vermişken tutup ekstradan olağanüstü bir şey vermesi gibi. O bakımdan cennet Allah'ın amellerini kulun, takvasını kulun bahane ederek verdiği olağanüstü akla ziyan hesapsız bir karşılık.